siliyorum. Anne silersen saçımı sıfıra vururum. Silcan ister beşe vur ister altıya vur. Sen görürsün. Ha ben de inandım. E ne gel. Aa, oh! ne yaptın sen? PUBG'yi silmeyecektin. Her yeri saç yapmışsın. Ben PUBG'yi bıraktım Brawl Stars oynayacağım. Ya şaka yaptın herkes biliyor. Bak şimdi sana nasıl ispatlayacağım. Al işte. İyi olmuş zaten bot gibi oynuyordum PUBG'yi Bot sensin Gelmedik kiza Aga be ıska geçti Ben drop'a gidiyorum 13 leşim var 13 leşimi mi var? Nasıl aldı bu ya? Bu oyun rekor geliyor herhalde 50 kişi hayatta 18 tane leşim var Anne hile mi açtın? Ne hilesi ben senin gibi kolsuz muyum? Al işte. Ene oruç tutuyor musun oğlum? Anne tutuyorum tabi oruç. Dur bir adamlar geliyor. Aferin oğlum. Allah kabul etsin inşallah. Kanka canım çok azaldı. Dur da enerji içeceği içeyim. Yalan söyleme. Enerji içeceği içecekmişim. Anne oyunda içeceğim. Oyunda da içemezsin. Pabci'yi <laughs> gerçekten bu sefer sileceğim oğlum. Bot dolu bu oyun ya. Sen silersen sil yani. Bana ne? Sen de sileceksin. Ne meselesi biter ne botu biter. Ben hayatta silmem. Botları vururken böyle demiyordun ama. Sen karışma tarafa gidere gider. Siler sen. Enes sen hani ders çalışıyordun? Yok annem gerçekten ders çalışıyorum. Nasıl ders çalışıyorsun? Kar98'de beni vurdun. Anne her yerim ara telefon falan yok. Göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz. Bu ne şimdi? PUBG anne. Nasıl yakaladım ama? <laughs> Enes sen matematik sınavından kaç bekliyordun? 100 bekliyordum. Beklediğinden 85 çıkart bakayım kaç kalıyor? Nasıl ya? Başkasının kağıdını okumuştur. 10 kalıyor. Daha eksiltmeyi bilmiyorsun sen. Nasıl 10 kalıyor? 15 kalıyor. Neden 15 aldığımı söyleyeyim mi sana? Neden? Çalıştığım yerden çıkmamış. Mantıklı. Oyunla ilgili bir şey sorsalar da 15 almazdın. <laughs> Enes PUBG'de hesabım bam yedi oğlum iki telefondan da denedim olmadı. Anne valla bu aralar herkesin hesabında sıkıntı var ya yemek hazır mı? Hazır hazır iftar az kaldı yemeğe gel. Annem benim be geliyorum. Ben sana bam yedim diyorum sen yemek diyorsun. Aa şeyim. Enes vakit geçmiyor oğlum gel iftara kadar PUBG oynayalım seninle. Nereye oynuyoruz? Dün sildirdin ya. Tekrar yükle. Vakit geçmeyecek yoksa. Yüklerim de yani silmedim zaten. Belki ileride kararını değiştir diye. Seni denemiştim silmiş misin diye. Hemen siliyorsun. Bu, bu top bana nasıl geldi ya? Enes ne yapıyorsun oğlum? Canlı dersteyim anne. Var sende bir şey ama hadi hayırlısı. Ne canlı ders? Anne abim PUBG oynuyor. Hadi canım. İyi dersler. Ene 9 Mayıs senin için ne ifade ediyor? 9 Mayıs mı? Bir şey ifade etmiyor. Nasıl etmiyor? Bir şey ifade etmesi lazım sana. Allah Allah. PUBG'ye yeni güncelleme mi geliyor? Anneler neler günü geliyor. Yazıklar olsun. <laughs> Ene sen gününde bana ne alacaktın sen? Bilmiyorum ki ne alacaktım. Royal Pass alacaktın. Bayram geldi. Hala almadın. Aa, bayramını da kutlamadım ben senin. Anne bayramı bağırmasın. mısın? Sağ ol, yani hadi, hadi bakalım. Hadi para, valla 50. Anne Royal Pass için bu yetmez bak. Bunu da alayım, tamam. Hadi şimdi oldu. Bende para kalmadı, böyle ben kendim de alırdım. <laughs> Enes bırak artık şu PUBG'yi, M416'yı, AK'yi. Anne dur bir, son 3 adam. Kardeşin ödevlerinde yardımcı ol. Alan daralıyor, bekle birinci olayım, yapacağım ödevlerin hepsini yine. Sen mi yapıyordun çocuğun tüm ödevlerini? <laughs> Düştüm, gari eksi yedim ya. Enes bırak şu PUBG'yi de perdeyi takıver oğlum. Tamam anne takacağım şimdi. Aferin oğlum buraya bırakıyorum. Of ne perde takması biter ne çöp atması. Yere de nasıl atmış ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Enes arkandan konuşuyor. Arkandan, arkandan mı konuşuyor? Yüzüne söyle ne diyeceksen. Oh yandı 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 be. Sen de PUBG'yi sil Brawl Stars'ı beraber oynayalım. Çok güzel bir fikir. Hemen bana da öğret siliyorum. Oo dalga geçme sen silmezsin biliyorum ben seni. İnanmazsan inanma vallahi sildim ya. Silmediysem uzaylı olayım. Yok sen hayatta PUBG'yi silmezsin. Yalan borcum mu var sana? Sanki yalan söyleyeceğim. Bak ben nasıl oynuyorum nasıl oynuyorum bir bak. Ay ne oldu sana? Oh ne olmuş bana ya? Enes hadi ders çalış oğlum. Anne dişim çok ağrıyor. Tamam o zaman dişçiye gidelim. Çok mantıklı. Doktora gidecek kadar ağrımıyor. Aman be sana da iyilik yaramıyor. Enes hadi gel PUBG'ye oynayalım. Tamam hadi oynayalım. Ders yap gelince dişin ağrın oyuna gelince tamam. Oh! Şşt. Ha? Ne oldu? Ula deniyor. Bırak kitap okumayı PUBG oynasana. Saçmalama sonra annemden terlik yiyeyim. Korkak. Senden bir cacık olmaz. Ne güzel birinci olacaktın. Ben mi korkacağım? PUBG'ye giriyorum. Hani kitap okuyordun sen? M416 sesi geliyor. Beni kandıramazsın. Bu nereden geldi? Enes evde ekmek bitmiş. Git ekmek al da gel anneciğim. PUBG oynuyorum gidemem. Tamam Enes bu yaşta ben giderim akşam akşam. Kapatma kapıyı tamam ben giderim. Kaç ekmek alınacak? Bir ekmek anneciğim. Bir ekmek için markete mi gidelim? Yesen olur yemesen olur. Militerin poşeti de var ki. Hadi bakalım inşallah m 416 kar 98 bulurum. Kanka geldim oyuna giriyorum şimdi. Düştüm alanı öleceğim. Yardım edin kaldırın beni ya. Anne ne yapıyorsun sen ya? Oh ah, dişim dişim dişim. Arkadaşlar Aryan dişime geldi dudağım patladı. Şuradan takip ederseniz çok sevinirim ya. 20 bin ucuya harcadım. Kuzgun'u çıkartamadım. Yok artık getir bakayım. Al bak şuna. Bakayım. İyi de sen kuzgun kutusu değil Godzilla kutusu açmışsın. Godzilla. Neymiş? Anne ya sen gerçekten bırak bu oyunu. Bırakmayacağım. 10 bin daha basacağım Kuzgunu çıkaracağım. Oh. Sonunda kuzgunu çıkardım oğlum. Oo yaşa. Bak. Bakayım. Bu kuzgun değil ki. Çantası bu anne. Hadi be sen de. Valla. Seni kandırdım. Anneyle dalga geçilmez. Oh. <laughs> Enes ne yapıyorsunuz siz burada? Ders çalışıyoruz anne. Aferin size oğlum. Fatih'in annesine de söyleyeceğim ders çalıştığınızı. Hadi kanka hadi. Drop düştü çok şuraya drop düştü. Bu sesler çok... ne böyle ya? Allah Allah kar 98 sesi geliyor. Tamam. Hadi ders çalışıyordunuz siz. Hayal kırıklığına uğrattınız beni. Deniz, oh. jiroskopla oynayamıyorum oğlum. Kapatır mısın? Ver kapatayım. Al kapat çok kanser oldum ben. Al kapattım. Teşekkür ettim. Hadi birinci olacağım şimdi. Hadi. Anne bu ne? Jiroskop kapattım ya. Ne var ya ben arabaya yarışıyorum oynuyorum. Al işte çarptım. Oh. Enes sınavlar yaklaşıyor. Derslerini çalışıyor musun anneciğim? Çalışıyorum anne. İstediğin soruyu sorabilirsin. Tamam. İstanbul'u kim fethetti? Dur düşünüyorum. İstanbul'u kim fethetmiş? Fatih Sultan Mehmet. Aferin anneciğim sana. Peki ülkemizin başkenti neresi? Ülkemizin başkenti neresi? Hay aksi bitti ya. Poşinki. Ne? Poşinki mi? Anne ya. Oğlum bir şeyin var mı? Ben sana küstüm. Şuradan takip ederler affediyorum seni. Enes bana rüyan pasalı oğlum. Almayacağım. Alacaksın. Bırak pes al o zaman. Hayır. 60 hoca bari. Yok. Bedava tavuk at bari popülerliğim yükselsin. Bak o olur. Yazıklar olsun. Uçak atacaksın. Tamam atacağım. Enes ben dışarıya çıkıyorum. Evdeki işler hallet kardeşine de göz kulak ol. Oh be gitti. Ya çabuk dönerse eve? Enes ev işlerini mi hallettin? Maç mı izledin? Kesin maç izledin sen. Bütün işler duruyor. Kardeşin öbür odada kalkmış ağlıyor. Aferin Enes sana. Oh. <laughs> Enes PUBG'de bir hile buldum. Buggy ile militeriden Poşinki'ye 5 saniyede gidiyorum oğlum. Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım. Bak şimdi Buggy ile nasıl uçacağım. Eee niye kapandı şimdi bu Enes? Ne bileyim oyun mu attı? Lak mı girdi ne oldu? Bilmiyorum ki. Tekrar gireyim. Ey Demiş. Tüh! E eh hile kullanırsan olacağı bu. <laughs> Zaten kuzgun dışarı bak yedin. Sinir Enes beni. <laughs> Enes babalar günü hediyesi aldın mı oğlum? Aldım tabi canım. Bu çantanın içinde bak. Aferin oğlum. Bakalım ne almışsın babana. <laughs> Bakalım ne almışsın. Babana PUBG kaskı mı aldın? 3 kask mı aldın? <laughs> PUBG oynarken M249'um tutukluk yaptı oynayamıyorum şuna bir bakıver oğlum be. Bana ne? Hafta üniversite sınavım var ders çalışmam lazım. Sınava son bir hafta kalan mı aklın başına geldi ders çalışıyorsun? Annem son hafta daha akılda kalıcı oluyor bilgiler. Öyle bir şey mi var anneni kandıramazsın. Bu da sana son dakika golü. Kanka militeri atlayıp durma düşüyoruz poşetinki atla. Enes ne yapıyorsun oğlum? Annem ders çalışmaya devam işte. Buradan takip ediyorum. Buradan da notları alıyorum. Aferin oğlum. Sınav yerleri açıklanmış. Sen nerede gireceksin sınava? Poçinki'de gireceğim sınava. Poçinki'de sınava mı girilir? George Pool'da gir istersen. Uf, sınav çok kötü geçti ya. Eve girmesem mi acaba? Sınavın kötü mü geçti? Gel eve çabuk. Sorma anne. Sosyal mesafeden kopya bile çekemedim. Kopya mı çekecektin bir de? Erinca'da alan kaç defa daralıyor deseler bilirdin değil mi? Şimdi... <laughs> Enes bugünkü sınav nasıl geçti oğlum? Çok güzel geçti Aferin bak çalışınca nasıl oluyormuş <laughs> Çalışmadım ki salladım geçtim O oh, piti piti Ne demek o piti piti Çalışsaydın şaşardın zaten oh! Enes artık oyundaki M416 beni kesmiyor Gerçek M416 istiyorum ben Gerçek M416'yı nereden bulacağım be Nereden bulursan bul 5.56 takacağım Yani 7.62 takamazsın zaten Bir tane de Kar98 ayarlarsan takarım Oh! oynayalım oğlum. Çok canım sıkılıyor benim. Kuru kuruya oynamam ama araba atarsan oynarız. Araba ne ki uçak atarım. Oo, gel hemen oynayalım. Allah uçak geliyor. Ah bu nasıl uçak?